Hayat bazen beklenmedik, acımasız bir şekilde değişir. Onun hikayesi ailesinin boşanmasıyla başladı. Yalnız kaldı ve dünya bir anda boş ve soğuk bir yer gibi görünmeye başladı. Ama kader onu bambaşka, bilinmezlerle dolu bir yola sürükledi. Üniversiteyi kazandı ve hayatının en tehlikeli, en gizemli aşkıyla tanıştı. Sevdiği kişi sıradan biri değildi. Cinlere hükmeden biriydi. Ama onun amacı karanlıktı. Onu kurban etmeye çalışıyordu. Tam her şey kaybolmuş gibi görünürken bir hoca ortaya çıktı. Ona yardım edecek, karanlığı parçalayacak bir ışık gibi. Bir padişah cinle başlatılan büyük kurtuluş planı. Her şeyin kaderini değiştirecekti. Bu 7 bölümlük seride aşkın, ihanetin, büyünün ve ölümün iç içe geçtiği bir yolculuğu izleyeceksiniz. Hazır olun. Çünkü her bölüm sizi nefessiz bırakacak.